Merhabalar herkese. Prag Satranç Festivali'nde dün dördüncü tur karşılaşmaları vardı. Milli sporcumuz Ediz Gürel, Çek Uluslararası Usta Stepan Hrbek'le karşı karşıya geldi. Bakalım doksan dakika tempolu mücadelede neler yaşanmış. E dört ile başlıyor Ediz, E beşin ardından at F üç, at C altı, fil B beşte İspanyol açılışı tercihi gelmiş Ediz'den. A altı ile fil kovulmak isteniyor ama Ediz fil çarpı C altı ile birlikte kırışmalı İspanyol varyantına giriyor. D çarpı C altıdan sonra kısa rok, şimdi E beş piyonu alınırsa vezir D dört gibi seçenekleri var ki piyonu geri alıyor burada siyahlar. Bu yüzden Ediz kısa rokta yoluna devam etmiş. Vezir F altı ile beraber E beş desteklenince de D dört hamlesiyle Ediz merkeze bir piyon daha sürüyor. E çarpı D dörtten sonra bir tane tempo fil G beşte vezir istendi. Vezir D altıya gidince de vermiş olduğu piyonu Ediz at çarpı D dört ile birlikte geri alıyor. Fil E yedi gel filleri kırışalım demiş Hrbek. Fil çarpı E yedi, at çarpı E yediden sonra at C üç ile beraber tabii ki Ediz daha rahat gözüküyor konumda ama burası Buraları daha doğrusu tamamen teorik ilerliyor diyebilirim. Oyuncuların açılış hazırlıkları içerisinde bu e, hamleden çok daha ileriye kadar giden açılış e, teorileri oluyor. Fil D yedi ile devam ediyor burada Hrbek. Dikkat ederseniz beyazlarda Ediz kısa rokunu atarken siyahlar henüz rok atmış değil. Acaba uzun rok tercihinde bulunacak mı? Genelde aynı kanada rok atıldığı zaman bu e, özellikle bu açılıştaki durum e, beyazların şah kanadındaki dört piyonuna karşı siyahların şah kanadında üç piyon olduğu için o piyonların ilerletilmesi ve siyahların alan olarak sıkıntıda kalması bir şah kanadı hücumu gelebiliyor. Fakat dediğim gibi burada uzun roka da yönelebilir Hrbek. At B üç hamlesini oynamış burada Ediz, vezirleri kırışmak isteyebilir fakat Hrbek burada uzun rokunu attı. Kırışacaksak sen kırış diyor. Fakat Ediz'in hamlesi vezir H beş ile beraber F yedideki piyona saldırmak olmuş. At G altının ardından da vezirine yer bulan Ediz kale A D bir ile beraber kalesini açık bir hatta yerleştirdi. Ver veziri dedi. Vezir E beş hamlesini oynarken de vezir çarpı E beş, at çarpı E beş hamleleri geliyor. Şimdi tahtaya baktığımızda yani daha vezirler kırışılsa da oldukça eşit bir mücadele görüyoruz. Burada Ediz'in hamlesi at C beş olmuş. Rakip at C dört oynarsa B üç oynamak isteyecek. Aynı zamanda D yedi ve B yedi gibi karelere de önemli bir bakış atmış durumda. Hrbek ise burada G beş oynuyor. Rakibinin F dört ile beraber o şah kanadındaki piyon fazlalığını yavaş yavaş ilerletmesini istememiş. Ediz'in hamlesi F üç oluyor. Fil E altı hamlesinin ardından da evet at çarpı E altı alınabilir gibi gözüküyor ama Ediz biraz daha bu oyun sonunu oynamak istiyor ve rakibin filini kötü bırakmak istiyor. Kendi piyonlarını beyaz karelere dizerek ki B üç hamlesi gelmiş burada. A beş hamlesinin ardından da şah F iki ile Ediz artık dikkat ederseniz oyun sonu için bütün hazırlıklarını yapıyor. B altı hamlesiyle birlikte C beşteki at kovulmuş durumda. At D üç karesine gidiyor ve at G altı oynuyor. Burada evet belki at çarpı D üç alabilirdi ve oyunu kırışa götürebilirdi diyeceğiz ama tabii rakibin beyaz filinin özellikle beyazların piyonları yüzünden daha kötü pozisyonlarda kalacağı bir oyun sonuna gitmek istemiyor Hrbek. At çarpı D üçten sonra da kale çarpı D üç alacağız. Kale D bir isteyebilir Ediz. Kaleleri dublelemek isteyebilir. Diğer taraftan birer kalede kırışılırsa, yani at çarpı D üç, kale çarpı D üç, kale çarpı D üç, C çarpı D üç alınırsa da bu kez güzel bir piyon yapısı oluyor beyaz taşlarda ve oyuna öyle devam etmek isteyebilir Ediz. Fakat Hrbek at G altı ile devam etmiş mücadeleye. Şah E üç gelince de C beş sürüşü oynanıyor. C beşten sonra şimdi dikkat edilmesi gereken bir fikir belki C dört olabilir. Çünkü C dört hamlesinden sonra hem at istenecek hem de rakip buradaki C dört hamlesiyle hem duble piyon yapısını düzeltmek istiyor hem de beyazın buradaki piyon yapısına zarar vermek istiyor. At B iki oynamış burada. Ediz C dört karesini savundu. Atını da kaçmış oldu. C altı hamlesinden sonra da kale çarpı D sekiz oynuyor Ediz. Kale çarpı D sekizden sonra kale D bir. Gel diğer kalelere değişelim. Ediz burada çift atının rakibin at filinden daha üstün bir konumda geleceğini, tabii ki rakibin piyon yapısı olarak da <clears throat> dublesi olduğundan dolayı biraz daha üstünlük sağlayabileceğini düşünüyor. Oyun sonunda Hrbek kaleleri değişmemiş. Kale E sekiz oynamış burada ve kale E sekizin ardından tabii ki E hattında bazı sıkıntılar olabilir. Çünkü kalenin orada bulunmasıyla beraber E dörde yapılacak saldırılar beyaz şahı bazı taktik fikirlerle beraber zor durumda bırakabilir. Ediz burada G üç oynuyor. F dört karesinin hakimiyetini alıyor. F beş hamlesinin ardından da evet artık E dört piyonuna bir saldırı gerçekleşti. Tabii ki Ediz E çarpı F beş almak istemeyecek. Çünkü E çarpı F beş fil çarpı F beş konumunda hem bu kalenin hattı açıldı hem fil buraya doğru baktı. Bu yapıyı beğenecek, beğenmeyecektir Ediz ve aynı şekilde olmuş. Şah F ikiye kaçmış burada Ediz. Zaten rakip E dördü alırsa at çarpı E dörtte yanıt verebiliyor. Kale F sekiz oynuyor burada Hrbek ve artık F hattından bir şeyler yapmaya çalışacak ve o şaha bazı taktik e, sıkıntılar yaratmaya çalışacak diyelim. Kale D altı hamlesi geliyor burada Ediz'den. Ediz bir taraftan buradaki fili, bir taraftan da C altıdaki piyonu istedi. Tabii ki bu ikisinin birden savunulması lazım. Fil D yedi ile beraber Hrbek burayı savunuyor ve şimdi Ediz'in hamlesi E çarpı F beş. E çarpı F beş kritik hamlelerden bir tanesi oyundaki. Çünkü Ediz'in bu kale D altı manevrası, filin C altı piyonuna bağlanması artık rakibe fil çarpı F beş fırsatını vermiyor. Eğer rakip burada fil çarpı F beş alsaydı Ediz C altıdaki piyonu alacaktı ve şah B yedi gibi bir hamlenin ardından da kaleyi D altıya kaçacağız. E diyeceksiniz ki yani burada fil çarpı C iki alıyor, rakip de piyon alıyor. Nasıl oldu bu iş derseniz de eğer fil çarpı C iki dahi alınsa, ki kötü bir hamle bilgisayara göre, at C dört hamlesi var. At C dört ile beraber B altı piyonunun düştüğünü, bu piyonların daha zayıf kaldığını ve atların artık o çıplak şaha doğru yavaş yavaş daha iyi karelere zıpladığını görecektik. Böyle bir konumu tercih edemiyor siyahlar. Yani fil çarpı F beş alınamadığı için E çarpı F beş güzel bir hamle. Kale çarpı F beşte devam etmiş Hrbek ve şimdi at C dört geliyor. At çarpı B altı istekleri var. Şah C yedi ile beraber burası savunuldu ve şimdi at E dört oynanıyor. Sebebi de şu tabii ki bu at ve kale birbirine bağlandı ve Biraz daha ilerlemiş taşların birbirine bağlanması, ilerideki karelerdeki taşların birbirine bağlanması taktik sıkıntılar yaratabilir. Nedir? B beş oynarsa rakip C dördü kovmak isteyecek ve D altıyı almak isteyecek. Bu yüzden Ediz burada at E dört ile kalesine başka bir muhafız daha buluyor. B beş hamlesi geliyor burada Hrbek'ten. Hrbek'in planı şu. Aslında istek burada... E, Yani Hrbek burada çok büyük bir hata yapmış. At E beş ile beraber atları değişerek devam etmeliymiş ama Hrbek de şunu istiyor. B beş ile beraber bu atı kovacak ve kendi atını E beşe yerleştirdikten sonra F üçteki piyona bir baskı yapmak istiyor. Yani eğer Ediz burada at çarpı A beş alırsa at E beş oynamak isteyecek. F üçteki piyonu düşürmüş olacak, baskı yapmış olacak oraya ve tabii ki şah güvenliği açısından da, şah kanadındaki piyon fazlalığı açısından da burada dengelenmiş olacak olaylar. Bu yüzden Ediz rakibin F üç baskısına izin vermeyen bir hamle yapıyor. At E üç oynuyor. Ver kaleyi diyor. Doğal olarak artık kaleyi kaçmak zorunda burada. Hrbek kale E beş hamlesiyle beraber şimdi dikkat edilmesi gereken yine taktik fikirler olabilir. Çünkü kale çarpı E dört alıp yine D altıdaki kalenin boşta kaldığı yapılara gidebiliriz. Kale çarpı E dört, kale çarpı D yedi ile devam edilebilir. Materyal kaybı yok gibi ama piyon yapısı olarak oldukça fazla şey kaybedilebilir. Burada Ediz'in üstünlüğünü devam ettiren bir tane hamlesi var. O hamlede kale F altı. Kale F altı hamlesinin ardından burada G dört hamlesini oynuyor Hrbek ve diyor ki F üçe saldırıyorum, dolaylı yoldan E dörtteki atı da birazcık zayıflatmak istiyorum. Daha doğrusu atların e, piyonlara bağlanmasını istemeyecektir e, fil olan taraf özellikle. Orayı o şekilde F üç piyonunu zayıflatmak ve E dörtteki atın konumunu sorgulamak istiyor. Fakat Ediz kale F yedi oynadı burada. Kale F yedi ile beraber hem D yediye hem de H yediye baskı geldi. Ne yapabiliriz? Burada Hrbek kale E yedi dönememiş. Kale E yedi yerine öncelikle G çarpı F üç almış. G çarpı F üç hamlesinden sonra Ediz şah çarpı F üç de alabilirmiş E dört atını savunarak. Fakat Ediz'in hamlesi at F altı. At F altı artık kale F yedi ile beraber başlayan hücumu bir defa daha taçlandırıyor. Bir taraftan D yediye, bir taraftan da H yediye baskılar var, istekler var. Burada Hrbek kale E yedi ile beraber şimdi diyor ki ben hem D yediyi savunuyorum hem de H yediyi savunuyor gibi yapıyorum diyelim. Kale çarpı H yedi alıyor Ediz. Kale çarpı H yedi hamlesinden sonra da at çarpı H yedi geliyor. Tahtaya baktığımızda Ediz şu anda eşit piyonlar var ama F üçteki piyonu sayabilecek miyiz? Tam da oraya geliyoruz. At E beş hamlesiyle beraber Hrbek F üçteki piyonu savunmaya geliyor. Fakat at G beş hamlesini oynuyor burada Ediz Gürel ve rakibi biraz erken gibi gözükse de oyunu terk ediyor. Burada Ediz Gürel yine harika bir galibiyet alıyor. Oyun sonu tekniğini gösteriyor. Ee, iki bin yedi yüz yirmi dört performansa kadar çıktı Ediz. dört oyunun sonunda iki galibiyet, iki beraberliği var. Eş puanla lider gidiyor şu an. Şampiyonluğa göz kırpıyor. Aynı zamanda bu performansı devam ederse, yani iki bin altı yüz Elo'nun üzerinde bir performans sergilerse bu turnuvanın sonunda Ediz Büyükusta olacak. Ediz artık e, uluslararası usta unvanını bırakıp bir üst unvana, dünya şampiyonluğundan sonraki en büyük unvana, büyükusta unvanına ulaşacak ve en genç Türk büyükusta da olmuş olacak. At G beş hamlesinden sonra oyun neden terk ediliyor? Çünkü F üç piyonunun düştüğünü görüyor burada Hrbek ve daha fazla mücadeleye devam etmek istememiş. Özellikle H iki ve G üç piyonu ile beraber Ediz'in kolay bir şekilde bu oyunu kazanacağını görmüş. Bilgisayar nasıl devam ediyor derseniz at G dört hamlesiyle bir devamı var. At G dört ile beraber devam edilebilir diyor ama at G dört, at çarpı G dört, fil çarpı G dört, at çarpı F üç gibi bir yapıda bile beyazların çok rahat bir şekilde üstünlüğü olacağını söyleyebiliriz yine H ve G piyonları sayesinde diyelim. Bu yüzden rakip daha fazla devam etmek istememiş. Özellikle H piyonunun burada koşması rakibi muhtemelen çok korkutmuştur. Ediz henüz, henüz on beş yaşında, bakalım büyük ustalıktan sonra nerelere kadar çıkabilecek? Dün tabii ki oyun bittikten sonra bir tweet attım ve e, Azerbaycan'dan büyükusta Rauf Mamedov da bu çocuk kesin iki bin yedi yüz olacak şeklinde bir cevap verdi. Bakalım iki bin yedi yüz çok isteriz, iki bin sekiz yüz dünya şampiyonu olsun isteriz. Ediz kariyerine nereye kadar çıkacak kariyerinde merakla takip edeceğiz, gururla takip edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir ve videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.